Evet. Şimdi iki tek bir çift sırası bitmişti. Üç tek bir çift sırasına geldik. Ne yaptık önce? Önce biz çiftle başlamıştık. Sonraki sırada tekle başladık. Şimdi tekrar çiftle başlayacağız. Yani bir çift yapıp üç tek devam edeceğiz. Bir çiftimizi yapalım. Belirleyiciyi koyalım. Bu çiftin ilkine koyuyorsunuz belirleyiciyi. Hop. Şimdi bir, iki, ya ben mi sıkmışım? üç. Şimdi hemen çiftimizi yapıyoruz. Tekrar bir tek, hop, iki tek ve üç tek. Sıra çiftte bir çift yaptık. Şimdi üç tek yapıyoruz. Çiftle başlamıştık. Neyle bitecek? Tekle bitecek. iki ve üçüncü tekimiz. Hemen belirleyiciyi de koyalım. Hop hop. Evet. Hemen şöyle bir iki tane döneyim. Şimdi bu e, kısa geniş bir taban. Benim yaptığım, hazırladığım. Ölçü de vereceğim size. Bakar mısınız? Mis gibi bir taban. Gerçekten harika. Şimdi yirmi beş zincirle başlamıştım ben. Ne yaptık? üç tek bir çift sırasında aşağı yukarı diğerine de yarım santim koyarız. Diğer ucu yapmadım ama diğer ucu da yaptığımda evet yirmi santim gibi bir ölçü oluyor. Eni de yedi santim oluyor. yirmiye yedi. Küçük bir bursa takacağım ben bunu. Evet, artırma bu şekilde. Ee, umarım faydalı olmuştur. Şöyle elinizle kağıt ip de olsa, rafya da olsa elinizde mutlaka bir düzeltin. El ütüsü dediğimiz gerçekten, e, şey çok düzgün yapıyor. Eğer faydalı olduysa bu video lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Siyah ip tercih ettim. Etmek zorunda kaldım. Lütfen kusura bakmayınız. Ee, bu da bir sipariş çünkü. Ee, bu yüzden size bunun üzerinden de bir an önce anlatmak istedim. Size de kolay gelsin şimdiden. Hoşça kalın, sevgiler.